Kilis Lisesi'nin sevgili öğrencileri merhaba. Arkadaşlar bugün on ikinci sınıf inkılap tarihimizde yedinci ünitemiz olan Toplumsal Devrim Çağında Dünya ve Türkiye adlı ünitemizde e, videolarımıza devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün ne anlatalım? E, bugün baktığımızda bin dokuz yüz altmış sonrası dünyadaki gelişmelerden bahsedeceğim size. E, resimde de görüyorsunuz Kennedy ve Khrushchev'in birlikte yapmış olduğu, vermiş olduğu poz dünyada yumuşamayı başlatan arkadaşlar önemli olaylardan bir tanesidir. Yine bu dönemde bloklar arası biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı sonrası devletler arasında bloklar kurmaya başlamıştı. Doğu bloku, Batı bloku. E, Batı bloku Amerika'nın güdümünde olan bir blok. Doğu bloku da Rusya'nın güdümünde olan bir arkadaşlar e, bloktu. Bu bloklar arasında özellikle A B D ve Rusya arasında da çatışmalar ne yapıyordu arkadaşlar? Devam ediyordu ki İkinci Dünya Savaşı'nda Mihver Devletler'in savaşı kaybetmesiyle birlikte arkadaşlar e, S S C B Doğu Avrupa'da kontrolü eline almaya başlamıştı ki dünyada işte İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda güç dengelerinin ne yapmaya başladığını gösteriyor. Değişmeye başladığını gösteriyor. S S C B'nin büyük bir askeri güce erişmesi, yayılmacı istekleri ise A B D tarafından dengelenebildi ancak. Ki bu iki gücün, iki süper gücün, dünyadaki ortaya çıkan iki süper gücün birbirleriyle olan mücadelesinde arkadaşlar dünyada e, hani silahlı bir mücadeleye girmeden birbirlerine karşı askeri, ekonomik, siyasi, hukuki her alanda üstünlük kurma mücadeleleri silahsız bir şekilde yapmış oldukları bu mücadeleye biz Soğuk Savaş dönemi diyoruz. Peki bu dönemde Soğuk Savaş dönemi dediğimiz dönemde çok kutuplu dünyanın oluşmuştu. A B D ve Rusya arasındaki e, gruplaşmanın olması, gerilimi daha da ne zaman artırmıştı? Kore Savaşı'nda. Biliyorsunuz Kuzey Kore Rusya tarafından destekleniyordu. Güney Kore A B D tarafından destekleniyordu. Kuzey Kore ve Güney Kore'nin birbirlerine savaş ilan etmesi, birbirleriyle savaşması A B D ile Rusya arasındaki arkadaşlar o güç mücadelesini iyice gün yüzüne ne yapmıştı? Bu dönemde çıkarmıştı. Arkadaşlar dünya devletleri yine bu dönemde e, hem A B D'ye karşı olanlar hem de Rusya'ya karşı olanlar, biliyorsunuz e, Doğu blokuna karşı olanlar, hem Batı hem Doğu'ya karşı olanlar Bandung Konferansı'nda bir araya geldiler ve üçüncü bir grup oluşturdular. Üçüncü bir blok oluşturdular. Bağlantısızlar Hareket dediğimiz üçüncü dünya devletlerinin oluşturmuş olduğu bir gruplaşma daha oluştu. Yani dünyada bir tarafta Doğu bloku, bir tarafta Batı bloku, bir grup daha oluştu. Bu grupta biz diyorlar ne doğucuyuz ne batıcıyız. Biz bağlantısızız, ne Amerikacıyız ne Rusyacıyız. Özellikle bu bağlantısızlar hareketi Bandung Konferansı'nda yapmışlar arkadaşlar. Üçüncü Dünya Devletleri tarafından böyle bir blok oluşturuldu diyoruz.
bin dokuz yüz altmış yılından itibaren Soğuk Savaş yerini yumuşamaya ne yapıyor? Arkadaşlar bu dönemde yumuşama dönemine bırakıyor. Ki özellikle e, Doğu bloku içinde meydana gelen çatlaklar, Yugoslavya ve Çin'in S S C B ile ters düşmesi, A B D ve S S C B arasında bin dokuz yüz altmış ikide meydana gelen Küba, Küba krizi kendisini gösteren küresel çapta bir nükleer savaş tehlikesini ortaya çıkarmıştır. Yumuşama döneminde bloklarda meydana gelen yapı değişiklikleri Doğu ve Batı bloklarının yakınlaşmasını sağlamış. Böylece önceki yıllara göre blokların arasında ortaya çıkan anlaşmazlıklar daha yumuşak bir biçimde ne yapılmaya başlamış? Çözülmeye başlamış diyoruz. Soğuk Savaş'ın çözülmesi dediğimiz dönem arkadaşlar işte Doğu blokunda yaşanan çözülmeler, Batı blokunda yaşanan çözülmeler arkadaşlar Batı ile Doğu arasındaki ilişkileri ne yapmaya başlamış? Yumuşatmaya başlamış diyoruz. Bunun en somut adımları da SALT bir ve SALT iki konferanslarında, anlaşmalarında arkadaşlar ne konuşuluyordu SALT bir ve SALT ikide? Nükleer silahların kısıtlanması, yine SALT ikide de uzun menzilli nükleer silahların arkadaşlar e, yasaklanmasıyla ilgiliydi. E, SALT bir ve SALT iki anlaşmalarıyla nükleer silahlanmaya karşı çıkılıyorsa o zaman demek oluyor ki bu ne arkadaşlar? E, dünyada bir barış ortamının ne yapmaya başladığını, oluşmaya başladığını ne yapıyor? Bize gösteriyor. Yine bloklar birbirlerinin varlıklarına saygı göstereceklerini e, taahhüt ettikleri Helsinki Sözleşmesi'ni yapmışlar. Yani hem Doğu bloku hem Batı bloku birbirlerinin haklarına saygı göstereceklerine dair anlaşma yapmışlar. Yine bloklar arasındaki siyasi gerginliği bitirmek için atılan olumlu adımlar rekabeti tümüyle ortadan kaldırmıyor. Siyasi, askeri, ekonomik alanlardaki ülkeler arası rekabet düşük yoğunluklu da olsa tüm hızıyla ne yapıyor arkadaşlar? Devam ediyor diyoruz. Peki yumuşama dönemi olaylarına baktığımızda işte Amerikan masa tenisi ekibinin Doğu blokunda yer alan Çin'in arkadaşlar Doğu blokunun en büyük, en güçlü ülkelerinden bir tanesiydi o dönemde. Rusya'nın yanında yer alıyordu. E, Amerikan masa tenisi takımı bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Çin'e, Çin'e davet ediliyor. Yine biraz önce bahsettiğim SALT bir anlaşmasında uzun menzilli e, nükleer silahların SALT bir ve SALT ikide kısıtlanması ne yapılıyordu? İsteniyordu. Yine Helsinki konferansında biraz önce bahsettik. E, blokların birbirlerinin varlıklarına, devletler birbirlerinin varlıklarına saygı duyacaklarına dair ne yapmışlardı? Arkadaşlar sözleşme imzalamışlardı. Yumuşama dönemi çatışmalarına baktığımızda işte bin dokuz yüz altmış ikide Küba bunalım, Küba bunalım, bunalımı yaşanıyor. Neydi bu bunalım? Arkadaşlar işte A B D'nin Türkiye'ye, S S C B'nin de Küba'ya nükleer başlıklı füze yerleştirmesiyle başlayan Ekim bin dokuz yüz altmış ikideki dönemin iki süper gücünü karşı karşıya getiriyor. Ee, ve dünyayı nükleer savaş tehdidi altında bırakan bir olaydır gençler Küba, e, Küba buhranı. bin dokuz yüz altmış sekizde Çekoslovakya'nın işgali, e, Prag Baharı adı verilen bu dönem aynının yirmi Ağustos'unda Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği ve Varşova Paktı ordusu e, müttefikler Romanya hariç e, arkadaşlar ülkeyi ne yapması? İşgal etmesi. Yugoslavya'nın işgaliyle arkadaşlar. E, yumuşama dönemi dediğimiz olaylar arkadaşlar bugünlük bu kadar. Gelecek dersimizde görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın diyoruz.